Halep, Halep'ten ibaret değildir. Ümmetin kalbidir. Halep'in yok olması, düşmesi demek, İstanbul'un tehlikeye girmesi demektir. Ankara'nın tehlikeye girmesi demektir. Ümmetin tehlikeye girmesi demektir. Dolayısıyla Halep'i Halep'ten ibaret kabul etmek yanlıştır. Ümmet bilincine de aykırıdır. Onun için Halep'in ayakta kalması gerekir. Halep'in ayakta kalması için de bize üstümüze düşeni yapmamız lazım gelir. O yönüyle de Halep'e doğru bir hareket edip oradaki insanlara destek olmamız lazım. Bu hususta Türkiye'deki Müslümanlar olarak üstümüze düşeni yapmamız ve İHH'nın başlattığı bu Halep'e Yol Açın kampanyasına var gücümüzle destek vermemiz lazım gelir.